Vatandaşların Ramazan bayramını huzur ve güven içinde geçirmeleri için bayram öncesi polis ekiplerinin trafik denetimleri sürüyor. Havacılık Daire Başkanlığı da denetimlere havadan helikopterlerle eşlik ediyor. Denetimler bayram süresince havadan ve karadan devam edecek.
Bu kez karadan değil havadan.
Trafik ekiplerinin bayram mesaisi sürüyor. Ekipler bu kez karadan değil havadan denetimlerini sürdürüyor. Sürücüler ekiplerin havadan yürüttüğü denetimlerden kaçamıyor.
Emniyet Genel Müdürlüğü, Trafik Şube Müdürlüğü ve Havacılık Daire Başkanlığı Ramazan Bayramı öncesi trafik denetimlerini sürdürüyor. Karadan sürdürülen trafik denetimleri bu kez havadan helikopterlerle destekleniyor. Ankara'da Eskişehir yolu, Konya yolu ve Samsun yolu üzerinde trafik ekipleri denetimlerine devam ediyor. Toplam 5 ekip gece gündüz emniyet kemeri ve hız denetimlerini sürdürüyor. Amaç bayramı asgari düzeyde kazayla kapatmak.